İşim bitince yine fırçayı yıkıyorum. Var mı başka?
Sağ olun.
Şuradan tutuyorsun.
Kenara buruştur, kenara koyun.
Aç şunu. Al bakalım.
Bitkileri alıp evinizde bir hatıra olarak saklayabileceğiniz harika bir kabın içerisinde süsleme yapıyorsunuz. Merhabalar. Daha önce Ebru denediniz mi? İlk defa deniyorsunuz. Nasıl?
Estağfurullah. Ağızlı büyük.
Şöyle mesafeyi.
Sağ olun, hoş geldiniz. İyiyiz, iyiyiz. Vallahi görüşürüz. Siz iyisiniz.
Hanımefendi maskelerimizi kaldıralım yukarı lütfen arkadaşlar.
Evet, şöyle.
Sırayla herkes.
Evet.
Bol bereket.
Ben içerideler bile kullanıyorum. Korklu mu?
Evet, hadi hayırlı olsun. Hayırlı olsun.
Biraz geri gelebilir mi? Yok. Tamam. Evet. Baya, e, niye yok dediğimiz.
Aynen öyle.
O projeleri burada görmek. Değil mi? Şeyde be. Evet. Evet abi. Coşkun abi de oynuyor.
Hadi ilk, evet, ilk adımda ilk hamle yapabilirsiniz. Tamam.
Sen çık çık. Evet.
Şimdi tek tek gidebilirsiniz.
Çok güzel. Çıkınca buraya dönecek çünkü belli.
Ümit röveşata yaparak atsana ya.
Ben anlamam, ben anlamam. Sayın Vekilim var, Sayın Vekilim. Sen bir at bakayım, bir tane atabiliyor musun? Bir tane at bakayım ya.
Bakanım da bay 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 yap.
Aynen öyle şimdi. Aynen öyle.
En iyi elbiseyi giyer.
Evet.
Onur devam et.
Oo bak neler varmış.
Al bakalım.
Dada.
Abi
Geçelim öne.
Al bakalım.
Sayın Bakanım.
Bak orada da var bir oğlumuz. Ona,
Sayın Bakanım şu kızımızla bir fotoğraf.
Kızımızla çektirelim. Tabii tabii ödül veriyoruz. Ödül veriyoruz.
Şu çocukta şey var. Şunda da gelecek var.
Evet.
Güzel olmuş burası. İnşallah biz de gençlere
Beğendiniz mi?
Sayın Bakanım, Allah razı olsun. Ellerinize sağlık.
Eyvallah. Eyvallah. Vallahi sizler için olabilecek en güzel yatırımları e, yapmaya gayret gösteriyoruz.
Allah razı olsun.
E, görebiliyoruz. İnşallah e, şehirlerimiz adına, ülkemiz adına, yarınlarımız adına e, bu güzel projeler e, daha güzel bir geleceğe vesile olur diyorum. Burada işte Millet Kıraathanemiz, kütüphanemiz, e, yürüyüş yollarımız, bisiklet yollarımız. Evet.
Çok teşekkür ederim. Çok sağ olun bakanım. Yani herhalde bugün doğum günümü hiç unutmayacağım.
Biz teşekkür ederiz. <laughs> Evet, ikram ediyorsunuz.
yirmi bir yaşıma sizinle basmak, yani sizin burada olmanız beni gerçekten çok gururlandırdı. Çok teşekkür ediyorum.
Evet, biz de çok mutlu olduk. Seninle birlikte olmaktan, sizlerle birlikte olmaktan. Hepinize çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkürler.